Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle Galatasaray kalın kart paketi açıyoruz.
Evet. Bir göster önce, şöyle bir göster. Evet. Bu ne oluyor? 5 yıldızlı mı oluyor şimdi?
Yeni sezon.
Evet, yeni sezon. Neden 5 yıldız oldu peki?
Nasıl?
Neden 5 yıldız oldu? <laughs>
5, her 5 şampiyonlukta bir yıldız.
Tamam. Şimdi oldu. Bakalım şöyle bir yakından paketimize. Evet. Aç bakalım şimdi. Aç bakalım. Yırtmadan aç. Açılmıyor mu? Evet, bakalım içinde. Aa, 3 tane ayrı paket çıktı. 3 tane ayrı paket çıktı. Ama içinde ne yazıyordu şunun üstünde?
İlki.
Bir şey bakalım bir. Ne diyordu? Her kutuda 12 tane kart, 2 tane metalize kart, bir tane de dijital imzalı kart çıkacakmış.
Toplam 12.
Garantili demiş. Bakalım çıkacak mı? Evet, bakalım çıkacak mı? Aç bakalım.
Şimdi
Hızlı çek. Açtın mı?
şöyle.
Aa, öyle aç. Ver bakayım bana. Oo, çok sertmiş ya bunun şeyleri.
Ben makas getireyim mi?
Aa, açtım al. Evet, bir tanesini açtık. Bakalım içinden imzalı kart çıkacak mı? Bir tane garantili demiş imzalı kart. O neymiş bakalım. Göster tek tek.
Mor
O ne?
Icardi.
Ha, Icardi. Evet. Bu imzalı değil herhalde.
Değil.
İmzalı değil değil mi?
Değil.
Değil. Evet, tamam. Bunu koydum buraya.
Cuesta.
Kim kim kim?
Carlos Cuesta.
<laughs> Tamam, onu da koy buraya. İmzalı mı? Değil. Evet.
Mertens.
Evet.
İmzalı mı? Bekle.
Bak bakalım. İmzalı mı? 2 tane de metalik çıkacakmış.
Şu.
Metalize kart çıkacakmış. Ha? Bakayım. Aa, evet, imzalı bu. Bu imzalı olabilir arkadaşlar. Evet.
Tam şöyle bir
Aa, bu şey olan metalize kart dedikleri mi?
galiba.
Aa, toplu çekilmiş bir. Bu eski futbolcular değil mi onlar?
Evet.
1993-94 kadrosu. 10. şampiyonlukmuş. Ha. 4 tane mi çıktı bir tanesinden?
Evet.
Evet, 4 tane çıktı bir tanesinden. Şimdi diğerini açıyoruz. Şunu mu açmıştık? Yok, şunu açmıştık. Evet, şimdi diğerini açalım. Açabilecek misin? <laughs>
Çıkmıyor.
Ah, ben açtım bir tanesini. Bir tanesini daha açtım. Bakalım ne çıkacak oradan. Yine toplu bir fotoğraf çıktı.
Bir de ters açtım.
Mı?
Şey.
Neymiş o?
Osimhen.
Aa, senin sevdiğin. Osimhen çıktı, evet. Evet, Osimhen'i aldık.
Günay. Günay.
Şöyle biraz ileri koyalım.
Günay.
Günay kimdi ya? Bu da mı sizdeydi?
Evet, yedek kaleci.
Yedek kaleci mi bu?
Evet.
Aa, kaleciymiş bu da arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Doruk biliyor.
He, yok bu. Evet, Günay.
Evet. Yazmıyor mu üstünde isim?
Yazıyor aşağıda.
Ha, tamam. Evet.
Yakup. Ve toplu şey.
Yine mi toplu çıktı? Aa. Bu kaç yılı şampiyonluk?
Şimdi yeni.
2024-2025. Ha, yeni. Neydi o kalecinin ismi?
Muslera.
Evet. Son oyunuydu herhalde o, değil mi?
Evet.
Evet. Sonuncu açıyoruz. Bir tane imzalı çıktı.
Osimhen imzalı.
Aa, süper. Doruk Osimhen'i çok seviyor. Evet, Osimhen imzalı arkadaşlar. İmzası böyle miymiş? Niye böyle postu gösteriyor? Aa, Osimhen imzalı, evet.
Ahmet Kutucu.
Çok güzel. Osimhen imzalı çıktı. Harika. Evet.
Barış Alper
Bu kimdi? Ahmet
Kutucu.
Kutucu. Evet.
Kaan Ayhan.
Evet. Dur. Şöyle biraz yaklaştıralım sana doğru. Evet. İki tane imzalı mı çıktı?
Evet.
Kaç tane imzalı garanti diyordu?
Bir.
Bir diyordu. Ama iki tanesi imzalı çıktı arkadaşlar.
Şu imza mı? Bilmiyorum.
İmza imza. Bak şu iki tanesi imzalı. Getir. Koy buraya. Evet, bak şu iki tanesi imzalı.
Birininki burada imzası, birininki burada.
Analize de şu, şu ve şu.
Bunlar ha evet şey.
Ama analize miydi?
Ha, yok. Metalize.
Evet.
Metalik kartonlu. Evet. Şunlar da normal. Evet, kartlarımız bu kadar. Kaç tane çıktı içinden?
12.
Say bakalım, doğru mu?
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Evet, 12 tane kart çıktı. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.